İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrar 13 Mayıs akşamından hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed az önce lise talebesine göre izah ettiğimi şimdi şu işlemleri vektör uzayında işlem yaparak izah edeceğiz. Ben kendime yine bir mastar vektör, yani benim için mastar vektör hep şöyle bir A vektörü I, J ve K'dan oluşan bir mastar. Tek boyutlu alabilirim ama 3 boyutlu alıyorum. Tamam. Mastar vektör aldım. İlk olarak yukarıya izah edelim. Sıfırlamasını göstereyim. Şunun rotasyoneline bakacağız bu vektörün. Rotasyonel ifademiz neydi? D bölü dx i artı D bölü dy j artı D bölü dz k ve bunlar vektör olarak vektörel çarpım. Bunu yazdım. Şu anda bunu yazdım. Şu yazdığım bu. A'yı yazıyorum. A ile deneme fonksiyonu bir mastar kendim oluşturdum. I, J ve K birim vektörlerden oluşan bir mastar oluşuyor. Şimdi bunu çarpacağız Muhammed senle. Şimdi nasıl çarpıyorum dikkat et. O zaman biz her zamanki gibi şu karışmasın. Buraya I, buraya J, buraya da K diyorum. Tamam. Şimdi bakalım. Hocam I ile i'nin vektörel çarpımı nedir Muhammed? 0. I ve aynı şeyin vektörel birbiriyle çarpımı sıfırdır. Bu gitti. I, J. I ile J'nin çarpımı K'dır. Tamam. Yazıyorum. D bölü dx K. I ile K'nın çarpımı bu taraftan eksi J. Eksi D bölü dx J. Sistemi görüyorsun bak. I yaptığımda I yok. Bir sonraki olan yani I yok. Bir tarafındaki bir sonraki negatif geliyor. Sonraki negatif geliyor. Şimdi J'yi yapalım hadi. J, I. Buradan negatif geleceğini biliyorum ben. O yüzden bekletiyorum. J ile K'yı yapıyorum önce. J ile K'nın çarpımı artı I. Kimle kim? D bölü dy I geliyor. O zaman diğeri de D bölü dy'den K'yı yaptığıma göre bu J gelecek. Bakalım. Bir dakika yanlış oldu.
D, Y yerine bir dakika.
J, I bak J, I. J, I, J, J. Bir dakika ne oluyor lan? İ yap bir dakika. Tamam, İ'yi yaptık bitirdik. Kalem rengi değişti. J ile i'nin çarpımı negatif gelecek. J ile I eksi K gelecek. Beklendiği üzere eksi K. Şu. Ha. Devam edelim. K ile I. K ile I J'yi veriyor pozitif yönde. D bölü dz J'yi verecek. Eksi K ile J. K ile J eksi I veriyor. D bölü dz i'nin negatifi.
K ile K 0.
Gitti.
Şimdi bu ifadeleri görüyorsun değil mi Muhammed? Ya hocam kim uğraşacak bununla? Hayır, çok basit. <laughs> O bizim 30-35 dakikalık videomuz vardı ya, onun yanında çok basit. Şimdi ben bunu ne yapacağım Muhammed? Ben bunu oluşturdum. Bak benim oluşturduğum şu ifade bu ifade, tamam. Bunu kimle? Diverjansıyla gradient alacağım. Yani şunun şu ifade ile aynı bu ifade ile bak aynı şununla Muhammed vektörel çarpım yerine bu kez şu ifadeyi skaler çarpacağım. İkinci aşamada şimdilik bu ifadeyi görmüyoruz. Nasıl örtelim biz bunu? Şöyle yani çizmeyin. Tamam, böyle görmüyorsun. Ha, görme. Bak, çok işlemde yanlış yapılabiliyor. Yapalım. Ama bak bu sefer vektörel çarpmayacağım. Skaler çarpacağım. Skaler çarpımda aynılar kalacak. Diğerleri tabii.
Gidecek.
Onun levejivitası var. Kronecker delta diyoruz. Pardon, düzeltiyorum. Şimdi tek tek yapalım. I ile K'yı çarparsam ne olur Muhammed?
0.
0. Skaler çarpıyorum. Hatta ben şimdilik burada skaler çarptım. Tamam. I ile J'yi çarparsam 0. I ile i'nin çarpımı buradan 1 geliyor. Evet. D bölü dx, D bölü dy, I ile I 1 gelir. Farklılar 0 gelir. Skaler çarpımı aynılar 1 gelir. I bitti. I bitti. J'ye gel. Nasıl bitti lan I? Bu var. Bir dakika daha buradayız. 6 tane var. I ile K 0. I ile J 0. I ile I 1. O zaman eksi söyle.
Eksi D bölü
Dx D bölü dz katsayı. I bitti Muhammed. J'ye geçiyorum. Kalem değiştireyim. Renk değişik olsun. Evet, J'yi söyle Muhammed. J ile K 0.
X çıkıyor ya.
J ile skaler yapıyoruz. Vektör değil.
Ya ben öbürüne bak.
J ile K 0. J ile J 1. Tamam. Eksi D bölü dy D bölü dx. Bak bunlar kısmi türev olduğu için komüte eder. Tam türev komüte etmez. Kısmi türevler komüte eder. Yer değiştirebilir. Tamam. J, I 0, J, K 0, J, J 1. Artı D bölü dy, D bölü dz. Tamam mıyız? J, I yine 0. J de bitti. Son olarak K terimine geçelim. K ile K. Hocam 1 yapar. Artı D bölü dz, D bölü dx. Burada. K ile J 0, K ile I 0, K ile K evet burada. D bölü dz, D bölü dy negatif. D bölü dz, D bölü dy negatif. Tamam. O zaman K ile J 0, K ile I 0. Şimdi bana bakar mısın buraya ne oldu Muhammed burası? Buraya bakalım.
Dy dx hocam şu ikisi birbirini götürüyor. X'e z bu ikisi birbirini götürüyor. Çift tık yapalım. Doğru mu?
Hı hı.
Kalanlar Y'ye z negatife pozitif. Bunlar da birbirini götürüyor. Ne kaldı ortada?
0.
Şimdi anladın mı Muhammed? Şu ifade çarpı
Bu bunun ispatı oluyor değil mi?
tabii. Bu da bunun hangisini yaptık biz?
0.
0. Dakika bilgisi.
7.
Bekle o zaman. O zaman sıfırdan. Şunun da sıfırdan farklı olduğunu gösterelim. 7 dakikamız olduğuna göre ulan hocam hepsini sen göster. Üniversitedeki arkadaşlar der ki ya biz yazılıda ne soracağız? Hepsini sen gösteriyorsun. Bu sefer ne yapıyoruz? Gradyant A alacağız. O zaman vektörümüz yerinde duruyor. Burası nokta çarpımı olacak. İlk etap. Şurayı sileyim. Alt tarafı siliyorum. Şurayı siliyorum. Sil, sil, sil. Şurayı da kaldır. Kaldır, kaldır. 7 dakika olduğuna göre güzel yapmışız. 35 dakika nere Muhammed? 7 dakika neresi? Tamam. Şimdi oluşturduğumuz ifade yine benim minik vektörümde neydi bu? A vektörünü oluşturalım. Bak şimdi Muhammed. Skaler çarpım değil mi oğlum? Neler gidecek, neler kalacak? Aynılar mı gidecek? Vektörde döngü var bak. Vektörde döngü var. Burada vektörel çarpım yok. O zaman
Aynılar kalacak.
burası ne oldu? D bölü dx i'ler 1. Bu 0, bu 0. Hatta öğrenciler ilk öğrendiğinde şöyle yazmakta fayda var. Şimdi ikinciye geçtim.
İlkokul. <laughs>
0. Benim morali 0, 0, 0. J ile J 1 yapar. D bölü dy olur değil mi? J ile K yine 0 yapar. Şu üçü birini, şu üçü birini. Son olarak K ile I 0, K ile J 0, K ile K 1. D bölü D. Türev operatörü vektörsüz bir türev operatörü var burada. Bunun da kim? Bunu şeyin rotasyoneli alınacak. Şu ifadenin. O zaman ikinci aşamayı tahtada çok yer kaplamasın diye şurayı siliyorum. Of ne burun çektin oğlum ya. Şimdi bak Muhammed, vektörel çarpım şu ifade. Yani bu D bölü dx artı D bölü dy artı D bölü dz. X ve Y'ye göre türev alınacak. Ya hocam bunu sen neyin ve ortada vektör yok ki neyi çarpıyorsun? O zaman bu zaten vektör olmadığı için son olarak bu ifade Eşittir. Neye eşittir hocam bu? Bununla bu hepsini çarpıyorum. Oo, d kare bölü dx kare i artı d bölü dy d bölü d d bölü dy d bölü dx. Daha hala birincideyiz. Ha. J. Bak burada kare, burada karesiz. Ne var? Kimle kimi yaptık işlem ya biz? Buradan mı başlamışız biz? Kare. Niye iki tane y yazdık buraya? Hayır. Bir dakika. Düzgün çarpmamışım. Normal klasik sırayla gidelim. Kare burada tamam. X'e y, i burada. X'e y, i burada. Hala i'deyiz. D bölü dx, D bölü dz, i. 3 tane i geldi, gördün mü? Aynı şekilde J'ye geçtiğimde de bu sefer ne olacak? D bölü dy, bir, bu D bölü dx, D bölü dx, D bölü dx. Değil mi? J'ye geçtik. Burası J. J iki tane Y var. O zaman D kare bölü dy kare. Yine J. Efendime söyleyeyim ne var? Son olarak D bölü dy, D bölü dz. Bu ne? Bu da J. Bak. 3 tane i var. Biri kareli olmak üzere. Diğerleri çaprazlama olmak üzere. 3 tane i var. Şurası x olacak. 3 tane i var. 3 tane j var. 3 tane de k gelecek. Doğru mu? Hepsi pozitif. Birbirini götüren var mı?
Yok ya.
Dolayısıyla bu her halükarda sıfırdan farklı çıkmak zorunda.
Farklı olacak.
Evet arkadaşlar, bu temel kavramları bilmeden elektromanyetik teoriye hakim olamazsınız. Olur ki bir üniversitede öğretim görevlisi kadrosu açılır. Oraya hoca lazım olur. Diğer hoca arkadaşlardan diğer bir farkınız olması lazım. Elektromanyetik teoriyi bilmeyen adam ya da eksik bilen adam ne fizikçi olabilir, ne matematikçi olabilir, ne de elektron, ya o adam şey cıvıtma.
Adam olabilir.
Adamlık farklı bir şey. Hocam bunları bilen ne diyorlar meşhur laf. Ne adamlar gördüm üstünde elbise yok. Ne elbiseler gördüm.
İçinde adam yok.
Yok, para yok, alamadık. <laughs> Hadi bakalım, kapat.